Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk kanki, ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İyiyim. Kimin topuna sıktırıyor, sıkıyoruz?
Vallahi <laughs> bugün topuk yok hocam ama önemli bir konu için seni rahatsız ettim yani. Şu an en gündemdeki konulardan bir tanesi diyebilirim. Biraz kafa patlattım yani çok konuşulduğu için.
Hı hı.
Önümde de bir teori var hocam. Bu teoriyle yola çıkarak sana hani bir takım şeyi açıklayayım önce. Yani bu teori nedir? Bu geliştirdiğim teori. Buraya nasıl geldim bu teoriye? Neden geldim? Dünya neresinde bu işin? Hani biz nereye gidiyoruz? Günün sonunda da hocam hani burada ne yapılabilir? Açıkçası sana onu sormak için şey yaptım. Ekranı da sen yansıttın hocam. Teşekkür ederim. Şimdi durum şu aslında hocam. Konumuz AML ve KYC'ciler.
Evet.
Bunların regüle ile olan etkileşimlerinden kaynaklı şu an piyasanın ne olduğu. Şimdi şöyle başlayayım. Bir teori var hocam. Önce teoriden başlayayım aslında. Teori şu. AML'cilerin bir tarafta kullanıcılar, bir tarafta da kurumlar arası bir köprü görevi gördüğü, köprüleme görevi gördüğü, bunu maksimum şeffaflık, daha böyle dürüst bir şekilde, herkese açık bir şekilde ve kurumların bu dürüstlükten otomatik olarak yararlanacağı bir düzeyde bu AML hizmetleri nasıl bağlanır? Şimdi buraya nereden geldim hocam? Bunun detayına biraz sonra ineriz. Buraya nereden geldiğimi söyleyeyim. Şimdi yapılarla görüşüyorum hocam. Burada işte görüştüğüm bankalar oldu. Bazı AML, KYC işi yapan firmalar oldu. Yurt dışından bu işlerin içine girmiş yapıların işte temsilcilikleriyle görüşmelerim oldu. İşte ya da direkt bu yapıların içerisini geliştiren, bunların yazılımlarını yapan insanlarla görüşmelerim oldu. Burada şöyle bir şey gördüm hocam. Şimdi regüleler bu ara biliyorsun hareket kazandı. Türkiye'de mesela SPK'nın gelmesiyle ve özellikle bu SPK'ya bu işi getiren şeyin işte bizim gri listede olmamız, bu gri listede olmamızın sebeplerinden birinin bu işte travel rule'a uygun bir yapımızın halihazırda olmaması, işte daha sonrasında MASAK'ın kurulması ile birlikte bankalarla bu kripto borsaları arasında bu nasıl ki şu an bankalarda travel rule çok güzel işliyor. Yani sen paranın gidişatını, paranın kimin elinde, oradan nereye gitmiş, bütün her şey seceresini dökebiliyorsun. Fakat bu blockchain'de bu kadar bu zamana kadar hani konuşulmayan ve kaydının tutulmadığı bir şey olduğu için şimdi Bu regüleye ilk gelen kısım bu AML yönünde. Yani sen bu parayı abi izledin mi? Bu para nereden gelmiş? Bir terörün finansmanında kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Şimdi regülenin ilk geldiği yer, daha çok baskılı geldiği yer bu taraf olduğu için şimdi genel eğilim de burayı regüle dahilinde hizmetleştirmek. Bu hizmeti borsalarla, işte bankalar arası ya da burada kullanıcı 3. 4. plana atılmış durumda. Hani bu bankalarla borsalar arası bu paranın izlenmesini sağlamak. İşte kripto paranın diyeyim. Bu kapsamda da en büyük sıkıntı şunu görüyorum hocam. Şimdi regüle çalışmalarından sonra çok fazla ağların çalışma prensipleri hakkında bilgisi olmayan insanlar bu sistemleri ya da bu ağları diyeyim, networkleri regüle etme çabasında. Yani şey olgusu o tarafta kaçmış. Ağın kendisinin bir kanun olduğu, yani ağların kendi kanunu olduğu olgusu kaçmış. Biz bu sistemi nasıl regüle ederiz? Yani regüleye uygun bir nasıl bir şey yaparız? Yok. Olan sistemi regüleye nasıl çeviririz gibi bir çalışma var. Şimdi hep AML'ciler falan da açıkçası ben buralarda olduklarını gördüm. Yani burada yanlış bir yapıda olduklarını gördüm. En azından hiç kullanıcı odaklı değiller. İşte yani bir kullanıcının ya bu benim hesabımdaki para temiz kardeşim, yani bunu bana doğrula gibi bir yaklaşım içerisinde değiller. Daha çok olan transaction'lar üzerinden ya da yaşanan problemler üzerinden cüzdan izleme faaliyeti, işte bu cüzdanı skorlama, daha sonra bu işlemi skorlama gibi böyle senaryolar üzerinden faaliyetler geliştiriyorlar. Çok böyle kullanıcı tarafı, kullanıcı dostu değiller. Daha çok kurum dostular. Hatta öyle ki yani bir AML firmasının bir işlemi, yani bir cüzdanı skorlarken neye göre skorladığı bir yanda belli değil. İki, bu işi kötü niyetli yapıp yapmadığı da belli değil. Yani para karşılığı bir cüzdana tamam bu adres kara parayla hiçbir alakası olmayan bir adrestir doğrulamasını yapabilecek bir yapı. Bunu nereden gördüm? Mesela bazı borsalar bu AML hizmetlerini gidip üçüncü taraflara değil, biz bunu kendi içimizde çözüyoruz gibi bir yaklaşıma sahipler. Şimdi bu zaten çoğu şeyin arka bahçesi olan bu alanda bir borsanın bu işi kendisinin yapabiliyor olması, evet doğru yapar, neden yapamasın? Ama bunun hesap verilebilirliği noktasında bir kayba yol açıyor. Yani istediğin hesabı geçir, istemediğin hesabı geçirme. Şimdi regüle şartına uymak için, yani atıyorum Bir kara parayla aklanmamış bir cüzdanlar serisinden bir yatırım toplayıp bir projeyi fonlamak için burada bir güven olgusunun oluşması gerekiyor. Ve bu güven olgusunu oluştururken de bu kurum, kişi ve aradaki AML hizmeti, aynı zamanda bu yatırımın gideceği üçüncü partileri de bunun etrafında döndürebiliriz. Bu yapıların bir otomatik bir şekilde daha şeffaf, daha dürüst, daha böyle hesap verilebilir bir şekilde bir yapıya oturması gerektiğini düşünüyorum. İşte bu zamanda konuştuğumuz, belki bugün de buraya değiniriz. Bu temiz bir para politikası oluşturmakla da, yani bir havuzu oluşturmaktan da geçiyor aslında. Kısaca hocam bu teoriyi ben şuradan çıktım. Yani öyle bir yapı olsun ki bu yapı otomatik bir şekilde kurumlar, kişiler ve aradaki üçüncü firmalarla AML'cilerin arasında otomatik çalışsın. Otomatik bir şekilde yani ben bunu izleyebileyim. Cüzdanların neye göre kıstaslandığını görebileyim. Belki arada bunu otomatik olarak yapacak bir güvenlik seviyesinden geçmiş bir yapay zeka bu işi yapsın. Bu sefer sistemin içerisine girerken bir güven algısı oluşsun. Şimdi en büyük, en dediğim gibi en problemli yer aslında travel rule. Yani bu travel rule'un o paranın izlenmesi, geldiği yeri tespit etmek maalesef hani mikserler işin içine girdiği zaman o mikserlerle bu işi kapatıyorlar günün sonunda yani. Hani bir AML'cilerin burada bir niyeti var yani kısaca. Burada çözmek istedikleri bir problem var. Çözülmesi gereken bir problem var. Fakat bu niyet işte iyi ve kötü niyetli olarak ayrılabildiği için ben burada bir problem gördüm. Ve bunun da ortak bir yapı geliştirmeyle, kurumların içerisine girebileceği ortak bir yapı geliştirmeyle olabildiğini düşündüm. Teori de buradan yola çıktı zaten. İşte genel olarak bu gördüğüm yapıların hepsinin içerisinde bu olgular döndüğü için böyle bir teorinin hani biz yapmasak da yarın öbür gün böyle yapıların çıkacağı ve bu AML hizmetlerinin daha otomatikleştirilip şeffaflaştırılacağını düşünüyorum. En azından şu an hani bu AML'ci her yere girip işte bütün borsalara, bütün ağların içerisine girip buralardan bir şey çıkarma derdindeler. Bir hizmet oluşturma şeyindeler. Günün sonunda evet neye hizmet ediyor, neye hizmet etmiyor bunlar tartışmalı hocam. Ben şey aktarabildiğimi düşünüyorum. Yani bu teori nedir? Neden ben buraya geldim? Hiç burada hocam bana sormak istediğin bir şey var mı? Sen eminim şu an kafanda bütün şeyi kurmuşsundur. Yani sistemi kurmuşsundur ama hani benim buraya geliş noktamla ilgili kafanda bir şey var mı hocam?
Yani şunu mu nasıl denir?
Burada hep kurumların AML KYC hizmetlerini aracı alarak kendilerine gelen paranın temiz para politikası üstüne kurulu olduğunu gösterme ya da yasal uyumluluklarını yerine getirebilmek için aradaki AML KYC firmalarını kullanma politikalarının eksiklikleri, hataları üstüne mi? Ya da
Kesinlikle hocam, çünkü regüle edilen yer burası ya. Yani sen şu an bir
şeffaf olmamaları mı yani?
Evet. Yani hocam şunu diyebiliriz aslında. Ben bugün kara para olan bir hesaptan senin borsadan açtığın bir cüzdana şu an bir adrese ben para gönderebilirim, değil mi? Bunu engellemez sistem yani.
Evet.
O parayı alır, daha sonrasında onun bildirimini yapar. Daha sonrasında onu regüle etmeye çalışır. Yani regüleye uygun hale getirmeye çalışır.
İstersen engelleyebilme yöntemleri var. O ayrı konu da.
Hı hı.
Burada yani bu bizim de çok uzun zamandır çok problemler yaşadığımız demeyelim de problem yaşamamak için daha çok dikkat ettiğimiz ve birçok noktada da irite olduğumuz şeylerden bir tanesi. Çünkü burada AML KYC firmalarının şeffaflığını neye göre beni skorluyor onu bilmediğimiz için bazı uluslararası işlemlerimizi gerçekleştirirken korkuyoruz. Çünkü cüzdan faaliyet yani saklama hizmeti sunan kurumlar ya da borsalar senin paranla alakalı şüpheli işlem var deyip seni banlıyorlar ve hukuki hiçbir başvuru şeyin yok. Yani burada AML KYC firmaları kullanıcıya yani şeffaflıkları ya da o kurumların kullanıcı şeffaflıkları şu ana kadar gördüğüm kadarıyla benim yok. Hatta geçen yine buna benzer bir olay yaşandı. Aslında çok güzel noktaya değinmişsin. Yani muazzam bir noktaya değinmişsin. Network'ün bu kadar şeffaflığını konuşup kendi kurdukları platformun şeffaflığı maksimum seviyede yapıyorlar. Yani kendileri şeffaf değil ama o cüzdan adresinin şeffaflığını maksimum seviyede istiyorlar. Bunu isterken de gizliliklerine müdahale ediyorlar. Ama kendileri gizlilik politikalarından ödün vermiyorlar. Sonunda da kullanıcıyı mağdur edebiliyorlar burada. Ya da kurumları mağdur edebilirler ilerleyen dönemlerde.
Kesinlikle. Ya burada şeyde de hocam bir çok pardon bir parantez açayım çok kısa. Yani burada bir veri problemi de var yani. Hani burada veriler ifşa ediliyor, borsa yurt dışına veri aktarıyor, firmalar bazıları yurt dışında, yani regülenin o tarafında da şifrelenmediği için bu şeyler orada da bir problem oluşuyor yani. Orası da apayrı bir düşünülmesi gereken nokta. Sonuçta sırf bu hizmeti alacağız diye gidip yabancı bir firmaya bu veriler aktarılıyor yani. Bunlar bugüne kadar hep yaşadığımız şeyler.
Yani Sercan, bu Bu politikalar böyle ezbere kurulması ileride hem bunları yapanların büyük problemler yaşayacağı hem de buna aracılık edenlerin büyük problemler yaşayacağı ortamlar doğurur. Çünkü yani şöyle düşün, Bitcoin'de bir transaction gerçekleşmesi için bir evin 2 aylık elektriği harcanıyor mesela. Yani öyle ki bir güvenliği sağlayabilmek için öyle ki bir güç ve enerji harcanıyor yani. Ama sen AML KYC yani bu para temiz mi kara mı diyebilmen bir tuşuna, oturduğun bir tuşa bağlı. Bir tarafta bu kadar yüksek özverili, yani bu kadar yüksek enerjili işler yapılıyor. Böyle bir paranın güvenliği sağlanabilmesi ve aidiyetliğini sağlanan, dijital imzanın güvenliğinin sağlanabilmesi için. Bir tarafta da AML KYC firması keyfi bir şekilde sanki böyle bir köprüye oturmuş. Sen geç, sen geçme. Sen rüşvet verirsen geç. Burada her şey olabilecek şeyler bunlar yani. Yaşanılabilecek durumlar. Kaldı ki bu hizmeti alan kurumlar insider, yani buradaki işlemleri AML KYC'ler gördüğü için ve bunların da güvenliğinin nasıl sağlandığı bilinmediği için insider bir bilgiyi diyelim ki Y avukata aktardı. Dedi ki işte X bankasında böyle bir kara para döndü. Kanıtı da bu. Avukat aldı gitti dava açtı. Diyelim ki işlem 1 milyon dolar ama bankaya kesilen ceza 50 milyon dolar. Sen <laughs> böyle bir yani şu an ve bunu böyle basit basit API yöntemleriyle yapıyorlar AML KYC firmaları.
Hı hı.
Gidiyorlar işte adresin KYC'sinin olabileceği borsalara yazı yazıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya da kendileri bu işte para şuradan gelme diyerek böyle bir kısa kanat kullanıyorlar. Çünkü blockchain teknolojisinin içerisi diyeyim daha doğrusu, yani networklerin yapıları ve networkler üzerinde üretilen tokenlar ya da akıllı sözleşmeler senin max seviyede onun içerisinde rahat hareket etmeni sağlayan şeyler değil. Hepsi birbirinin özel, yani hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Sen Ethereum tabanlı bir işlem için uygulayacağın AML politikası Bitcoin için uygulayamazsın. Bitcoin için farklı bir AML politikası uygulaman gerekiyor. Ve onların adres yapılarını çok iyi incelemen, irdelemen gerekiyor. Şimdi skor tablosu oluştururken sen bu para kirli mi temiz mi ya da olasılık şüphe uyandırabilecek skor şeyleri oranlarını belirleyebilmen için networklerin özelliklerine göre bunları gerçekleştirmen gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü işin özünde Ethereum Network'ü aracılığıyla oluşturulan bir adres yapısı ile Bitcoin üzerinde oluşturulan bir adres yapısının adres tipi aynı değil. Monero üzerinde oluşturulan adres tipi, adres şekli ya da adres pahtı diyelim yani aynı değil.
Hı hı.
Bu bir gizlilik oluşturabilecek bazı adres yapıları var mesela Bitcoin'in üzerinde. Ya da işte o platformlar var yani. Sen bunu skorlara dahil etmezsen sen kullanıcının neyini izleyerek bunu kirli para, temiz para diye lanse edebileceksin ki? İşte burada şeffaflık yok. Etmeye de bilirsin. Ben AMLK'ya işte diyelim ki X bankası var. Bir baktım Y AML KYC firmasıyla çalışıyor. Ben özelden ulaştım. Dedim ki size 500 bin dolar teklif ediyorum. Benim buraya 10 milyon dolar param gelecek. Bunu süzgeçten geçirin. Yapar mı?
İnsanoğlu derim yani.
Yaptı. Sonra bu duyuldu. Sonra o kurum 500 milyon dolar ceza ödedi. Bu parayı kim karşılayacak?
<chuckles> Kullanıcılar diyeceğim hocam da şimdi biraz.
Anladın mı? Yani CZ gözümüzün önünde 4,5 milyar, 4 milyar dolar ceza ödedi. Bu aynı bu işlemden dolayı, yani bu yaptığı bu işlemden dolayı bunu ödedi. Yani daha fazla da ödeyebilirdi. Ama cezayı verenler de bu işe ortak olduğu için cezayı minimize ettiler. Yani bunu kimse yapıyor yapmıyor tarafında değiliz ama yani network kullanıcıları, yani blockchain teknolojisi kullanıcılarına ve bir yerlerden hizmet almak isteyenlere siz direkt bu paranız kirli önyargısıyla yaklaş, altında bir skorlama şeyiniz olmadan, teoriniz ya da bir yapınız olmadan, bir platformunuz olmadan yaklaştığınızda kusura bakmayın sizi kimse kullanmaz yani. Yani kullanmamaktan ziyade AML KYC'ciler burada hem kullanıcıyı koruması gerekiyor hem de o aracı oldukları kurumları korumaları gerekiyor. Çünkü burada şöyle bir durum da yaşanılabiliyor. Diyelim ki kullanıcı geldi, saklama faaliyetinde bulunan Y bankasına 5 milyon dolar gönderdi. Aradan 3 gün geçti. Dediler ki bu para kirli para, biz buna el koyuyoruz.
Ve buna el koyuyorlar ve bu parayı mikserliyorlar kendi içerilerinde. Sonra bu para nereye gitti? Geçmiş olsun. Kullanıcı nereye başvuracak bununla alakalı? Ya da ne kanıt gösterdin de sen buna el koyabiliyorsun? Yani el koymadan önce freezelenmesi ve bunun da hukuki bir metinle bunun yapılması gerekiyor. Eğer şeffaflaşmak isteniliyorsa, networklerin şeffaflığı, merkeziyetsizliği vesaire gibi kavramları konuşuluyor ise, üçüncü partilerin de şeffaflığı ve nasıl denir, sağlıklı ve hukuki temelleri olan sonuçlarla kullanıcılara bunları bildirmeleri, skora göre el koyma, dondurma gibi kanun maddeleri ya da kanun şartlarından oturması gerekiyor.
Kesin.
Ama sen bir saklama hizmeti ise bir AML KYC firmasıyla çalışıyorsun. Gidiyor networklerin explorer'larına adresleri bağlıyor. Geriye dönük olarak onları otomatik olarak izleyebiliyor ya da manuel olarak izleyebiliyor ya da borsalardaki alım satımları izleyebiliyorlar. Sonra diyorlar ki bu kirli para. Tamam, neye göre yani?
Ya işte bir senaryo silsilesi var hepsinde. Aynı bankaların şu an şey gibi mesela kumara attığın parayı nasıl banka senaryosuna yakalandığında tespit edebiliyorsa o AML'ciler için de aynı şekilde böyle tam prosedürü belli olmayan, açık dışarıda açıklanmayan.
Tamam mı? Sen pardon, hangi algoritmaya göre sen buradaki karar, yani bu temiz para ve kirli para karar mekanizmanı çalıştırıyorsun? Yani hangi şifreleme yöntemi,
İşte problem orada hocam yani.
hangi algoritmik yöntemlerle sen bunun şeffaflığını max seviyede, yani ben istediğim anda istediğim cüzdan adresini o zaman AML KYC firmalarının API'lerine ya da sunucularına sızarak ben istediğim parayı ya da istediğim cüzdanı kara para şeyi formuna dönüştürebiliyorum yani, dönüştürürüm yani. Çünkü yani bir API ile sen bunu başarabileceğini zannediyorsan AML KYC'ci olarak, yani geçmiş olsun. Buraları daha biz yani developer tarafları daha buraları çok şeyinde değiliz yani. Diğer taraflarda daha büyük problemler var çünkü.
Hı hı.
Ama bir teknoloji insanların para şey nasıl ifade edilir? Daha merkezsiz işlem yapmalarını ve kısıtlı paralarla, yani nasıl ifade edilir? Daha insanlığa faydalı teknoloji üretme üzerine bir çaba oluşur iken arka tarafta network'ün ne olduğunu bilmeyen, tamamen kurumların işlerini kolaylaştırabileceği, tamamen kurumların menfaatine teknolojiler geliştirmeye çalışır ise ve buradan da biz zarar görür isek, yani bu bizi zararlı çıkartmaya çalışır iseniz yani buralardan da diyelim ki ben şu an yurt dışında ya da Türkiye'de bir saklama hizmetine ben 500 bin dolar gönderdim ya da bir borsaya 10 milyon dolar gönderdim. 3 gün sonra dedi ki işte kirli para politikamız gereği paranıza el konuldu.
Muhatabın kim?
Belki değil bu arada yani.
Ya değil yani hadi ya, olup olmamasını neye göre belirliyorsun? İki, diyelim ki değil yani ama sen AML politikam gereği keyfi olarak buna el koydun. Muhatabım burada hukuki bana bildirimin ne? Yani geleneksel finansal sistemlerde senin bankadaki parana el konulabilmesi için bir hukuk zeminine oturtmaları gerekiyor. Doğru muyuz burada?
Doğru. Bu arada çok çok zor hocam.
Ama
Yani bankalarda bloke edilen hesaplar mesela onların da senaryosuna yakalandığın zaman çat bloke yiyorsun. Sonraki başvuruların hiçbirinde yani diyor ki bu açılmaz yani. Bu işte üste gitmen lazım. Bir üst. O kadar zor ki hocam bankada bile o blokeyi kaldırmak, hele ki senaryolardan birine yakalanmışsan regüle kapsamında olduğu için çok daha zorlaşıyor. Buralarda hele yani şimdi şunu düşüneceğim. Ben bir borsada var benim param. AML'ci koymuş burada şeyi. AML'ci borsaya demiş ki bak bu senaryoya yakalandı. Bunu blokla. Ya orada savunma mekanizması o kadar zayıf ki kullanıcının. Zaten hangi çerçeveden geçtiğini bilemiyor yani. Ya sen bunu neye göre buna şey dedin? Hadi dedin bu sefer açıklama yapamazsın. Zaten private key'in sende değil.
evet.
Varlık üzerinde yetkin de yok yani.
Ya diyelim ki 500 bin dolarıma kirli para diye el koydu. Senaryoya yakalandı dedi ve el koydu. Bunu diyelim ki tamam, evet gerçekten de o kirli bir para. Bunu hazineye mi devrediyor? Bu parayı ne yapıyor?
Bir hazine devretmiyor hocam. Hazinenin bir nodu yok çünkü benim bildiğim kadarıyla zaten.
Bitti. Yani eğer devletler kendileri bunu işte Silk Road gibi ya da FBI ve CIA'nin operasyonları gibi, yani bilişim ya da hackerlarda yakalanan o işte Alman hükümetinin elindeki para gibi. Yani devletler kendileri bunu birebir yakaladıklarına el koyuyorlar ama şu ana kadar mevcut borsaların bu kirli paradır değil, hazineye devrettikleri ve yasal süreç işlettikleri ben bir konunun çok nadir duydum yani bu şeylerde. Hani kamuoyu oluşturmuş konuları evet yapıyorlar ama platformlar kendi el koydukları ya da kendi prosedürleri diyeyim ya da senaryoları diyeyim daha doğrusu. Yani diyelim ki ben kullanıcıyım ve hakkımı aramak istiyorum. Çünkü ben bunu ispatla yükümlüyüm değil mi? Yani o blokenin kaldırabilmesi için yani. Ve ben hukuk, bunu da nasıl kaldırabilirim? Hukuk başlatmam gerekiyor bunun için.
Ama bu hukuk nasıl başlatacağım? Kime başlatacağım? Ne şekilde başlatacağım? Ve buradan elde ettiğim, diyelim ki haksız yere el koydu. Ne olacak yani? Buradaki süreçler ne olacak? Ya da mahkemeler buralarda ne olacak? Yani daha bunun hukuku oturmadan sen bir API yazıp bir paraya kirli temiz diyebilecek bir sistem kurup bankalarda da ya da işte borsalara da böyle kısa senaryolar üzerinden kullanıcıları mağdur etme ve buradan tamamen max fayda sağlama üstüne bir sistem. Ne network'le bir alakaları var.
Lisansı da yok hocam bu arada. Yani bir nasıl diyeyim?
Evet.
Bunun çizilmiş ya AML hizmeti böyle böyle içinde bunlar olmalı dediğin ne bir protokolü var, ne buna lisans verebilecek bir yapı var, ne de bunu denetleyebilecek bir yapı var yani hani sen bu işi doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın dedi. Şimdi o yüzden hocam sana geldim açıkçası. Yani evet, blockchain şeffaf. Yani blockchain ağın kendisi çok şeffaf. Fakat senin söylediğin gibi üçüncü partiler olduğu zaman şeffaflık genelde zaten üçüncü partilerde bitiyor. İşin içerisine dahil olan gerek hizmet olarak gerek hizmet vermek isteyen olarak. Şimdi burayı nasıl otomatikleştirilebilir diye hocam aslında kapını çaldım. Yani bu AML hizmeti nasıl daha şeffaflaştırılır? Kullanıcı burada yani hak aramasına şöyle söyleyeyim. Evet, şeyi tartışıyoruz yani burada hukuk nerede doğacak? Kullanıcı bu hukuki hakkını nasıl arayacak? Bundan ziyade hocam bunu konuşmaktansa hukukunu kullanıcının hakkının yenmeyeceği daha şeffaf bir sistem ve bu AML'cilerin de buna dahil olabileceği, kurumların dahil olabileceği, kullanıcıların dahil edilebileceği bir sistem nasıl kurulabilir? Açıkçası senin de rahatsız etme şeyin buydu hocam yani hani
Anladım.
ya eminim burada bir yapı oluşturulabilir yani hani işte bu multi-channel konuştuğum yani o multi-channel bir mesajlaşmadır.
Anladım.
Belki burada bir haberleşmeyle olabilir. Kurumlar arası kapalı bir sistem kurulabilir ya da kurumların içeriye bir veri göndererek bu verinin ne olduğunun incelenmesine, ne olduğunu bilmesine gerek kalmadan o gönderilen veri üzerinden bir çıkarım yapılabilecek bir sistem kurulabilir mi? Yani burada ne geliştirilebilir diye hocam açıkçası seni bugün rahatsız ettim yani.
Ha, o zaman baloncuk yani bal yani sistem futbol topu desenleri gibi düşün. Futbol topunun üstündeki desenler, her desenin içinin bir room olduğunu düşün ve bu roomların birbirine geçişi olduğunu düşün. Ve sürekli sahanın içerisinde kaldığın sürece o oyun süresi geçerli oluyor ve buradan bir skor üretiliyor yani.
Şimdi game teori olarak böyle bir game teori kullanılıp burada asıl olması gerekeni ben sana anlatayım. Yani şey en mantıklı olması gerekeni.
Bir sistem olarak değil mi hocam? Bir mimari olarak.
Evet. Yani burada öncelikle şey bu bir